Dış görünüşü, şekli, cinsiyeti değil, hayattaki duruşu, verilen emeği ve iç güzelliğini görebilen herkese merhaba. Hayatı Aydınlatan Kadınlar programı başlıyor. Sizlere hikayesinden kısaca bahsedeceğim ilk kadın, dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü sopranosu olan Maria Callas. Amerika'ya göç etmiş Yunan asıllı bir çiftin en küçük çocuğu. Annesi dış görünüşe çok önem verir ve büyük kızının üzerine titrer. Maria'nın ise kilolarından, sakarlığından ve silikliğinden hiç memnun değildir. Amerikan rüyasının etkisinde mi kalmıştır nedir bilinmez ama büyük kızı için büyük planlar yapar kafasında, ancak ondan umduğunu bulamaz. Maria'nın muhteşem bir sesi olduğunu keşfedince de her şey bir anda değişmeye başlar. Eşinden boşandıktan sonra anne Callas kızlarını alarak Yunanistan'a döner ve Maria'yı konservatuvara kaydettirmek ister. Ne yazık ki yeterli eğitimi olmadığı gerekçesiyle kabul görmez ve bunun üzerine özel bir hocaya başvururlar. Güzel sesli kız başta hocası olmak üzere tüm dinleyenleri kendine hayran bırakmakla kalmaz, konservatuvara tekrar başvurur ve yüksek dereceyle ödüller, övgüler eşliğinde eğitimini tamamlar. Profesyonel olarak sahneye ilk çıkışında seyirciler onu dakikalarca ayakta alkışlar. Annesinin dış görünüşüyle ilgili onda açtığı yaraların sonucu bir dönem kafayı fena halde kilolarına takar ve bir yılda 37 kilo verir. Bunun üzerine ses aralığının zayıfladığı iddiaları, özel yaşantısındaki çalkantılar gündeme gelir ama buna rağmen Callas çalışma disiplinini, titizliğini, işine verdiği değeri hiçbir zaman yitirmez ve sonunda da inanılmaz büyük başarılara imza atar. Örneğin kendisi bugüne kadar aşılamamış bir rekorun sahibidir. Aynı yıl içerisinde tam 56 temsilde farklı soprano kategorilerindeki 11 değişik rolü canlandırır.
1977 yılında henüz 54 yaşındayken hayata veda eden sanatçının en önemli özelliği belki de sesinin veya dış görünüşünün ardına saklanmayıp kendini sürekli geliştirmesi, sınırlara takılı kalmaması ve yaptığı işe müthiş emek vermesidir. İnsan merak etmeden duramıyor. Dış görünüşün bu kadar önemli olmadığı bir dünyaya doğsaydı, çok daha başarılı bir kariyeri, çok daha mutlu ve uzun bir ömrü olur muydu acaba diye. Sıradaki büyük isim müthiş bir cumhuriyet kadını Günseli Başar. Göçmen asıllı bir ailede babasının görevi nedeniyle Diyarbakır'da dünyaya gelir. Hem de Keriman Halis'in dünya güzeli seçildiği sene olan 1932'de. Hiç istemediği halde ısrarlar üzerine katıldığı Türkiye Güzellik Yarışması'nda birinci seçildiğinde henüz 18 yaşındadır. Ertesi sene 1952 yılında ilk Avrupa güzelimiz olur. Mustafa Kemal Atatürk'ün talebiyle 1930'lu yıllarda başlayan ve devam etmekte olan kadınların üstlendiği misyonu, yani modern Türk kadınını dünyaya tanıtma görevini layıkıyla yerine getirmeye başlar. Doğuştan gelen eklem romatizması ve yarışma sonrası programda oluşan yoğunluk nedeniyle Güzel Sanatlar Akademisi'ni tamamlayamaz. Onu kısa yoldan meşhur etmek yönünde gelen hiçbir teklifi kabul etmez. Onun yerine İstanbul Üniversitesi kampüsünün simgesi haline gelen, yapımı bir yıl kadar süren Atatürk ve Türk Gençliği heykelindeki kadın figürünün modelliğini yapar. Verdiği bir demeçte Atatürk gençlerini temsil etmekten duyduğu büyük gururu gözyaşlarıyla anlatır. Başından iki talihsiz evlilik geçer. Günseli Hanım bir gazetecinin sorusuna yıllar sonra şöyle yanıt verecektir. Erkekler benimle sadece ünvanım için birlikte olmak istedi. Beni gören insanlar sadece ünvanımla ilgilendi. Hatta yakından bakmaya çalışıp aslında o kadar da güzel olmadığımı yüzüme söyleyenler bile oldu. İkinci eşinin siyasi yönü nedeniyle boşandıktan sonra partizanların uzunca süre hakaret içeren baskılarına maruz kalır ve nihayetinde kendini inzivaya çeker. Nice sonra Hürriyet gazetesinin köşe yazarlığı teklifini kızını yurt dışında okutmaları karşılığında kabul eder. Bu vesileyle köy sofralarından sosyetenin yemek davetlerine kadar pek çok ortamda bulunur ve bir iş yolculuğunda geçirdiği trafik kazası sonucu başına 33 dikiş atılır. Birçok yerden kırılan kolu için de defalarca ameliyata alınır.
Tedavi süreci tamamlandıktan sonra Bodrum'a yerleşerek uluslararası pek çok önemli sempozyumun düzenlenmesinde ve toplumsal çalışmalarda rol alır. Hayvanseverler Derneği başta olmak üzere birçok hayır kuruluşuna katkıda bulunur. Zorlu geçen onca yılın ardından onu yaşama bağlayan şeyler torunları, kedisi ve yaptığı resimlerdir. 2013 senesinde hayata gözlerini yumduktan sonra fiziki güzelliği ile değil, hayata tutunuşu, zerafeti ve iyi kalpliliğiyle anılacaktır. Onlar hayatı cesaretleri, değerleri, yürekleriyle aydınlattılar. Dilerim bizler de hayatımızı ve çocuklarımızın yürüdüğü yolu aydınlık tutacak adımlar atabiliriz. Hoşça kalın.